Güzel olan her şey yarım kalır. Filmler en güzel yerde sonlanır. Çok mutluyum dediğin yerde hüzün kendini hatırlatır. Çocukluk kısadır. Gençlik azdır. Ve bebeklik sanki hiç yaşanmamıştır. Vefa azdır. Sadakat sınırlıdır. Verilen sözlerin ömrü kısadır. Çok seversin, çok çabuk gider. Güzel rüyalar en güzel yerinde biter. Hayattan tad almaya gör. Gerçek yüzünü önüne serer. Hayal kurarsın, uyandırırlar. Mutlu olmaya kalkarsın, nifak sokarlar. Uzaklara gitmek istediğinde kısalıverir yollar. Ne kadar uzaklaşmak istesen de bir türlü seni uzağa götürmez. Güzel olan her şey kısadır. Yarımdır. Yarım yamalaktır. Güzel olan ne varsa sevdiğin şarkı gibi hemen bitiverir. Kısacıktır.